Dairenin çevresinin uzunluğunun 30A artı 12 birim olduğu verilmiş. Yani bu 2 pi r'ye eşit. Pi yerine 3 yazarsak 30A artı 12'nin 6R'ye eşit olduğunu görüyoruz. 30A artı 12 6 parantezine alalım. 5A artı 2 eşittir 6R'ye. 6'larla sadeleştirdiğimiz zaman yarıçapın 5A artı 2 birim olduğunu görüyoruz. Yarıçap 5A artı 2 birimse çapımız 5A artı 2'nin 2 katından 10A artı 4 birimdir. Dairenin çevresinin yarısı ise 30A artı 12'nin 2'ye bölümünden 15A artı 6 birimdir. 15A artı 6 ile 15A artı 6 ile 10A artı 4'ü topladığımız zaman 25A artı 10'a ulaşıyoruz. Bunu da 5 parantezine aldığımızda 5A artı 2'ye yani B seçeneğine ulaşmış oluyoruz.